Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mechanic Car 2015 simülasyon oyununu oynayacağız. Daha önceden kaldığım yerden devam ediyoruz. Fazla bir ilerleme sağlayamamıştım oyun. Zaten fazla bir oyun şeyim yoktu bu modda. Bu modu sizle beraber şimdi başlayacağım. Bakalım. İki tane araç gelmiş. Yukarıda sağ üst köşede 4 tane iş bekliyor. Şimdi bu aracı M tuşuyla taşıyalım. Sağ taşıyıcı, sol taşıyıcı, sağ taşıyıcıyı alalım. Şimdi bu aracı O ile bakalım. Kontak bobini ve kontak bobini. Şimdi kontak bobini bulması biraz zor. Araç kaldıralım. Bunun neyi varmış? Hava filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi. Bu biraz daha basit. Bunu da kaldıralım. Jantlar bu arada eskimiş değil mi? Diyor G durumu ama ayarlasın yani böyle. Nerede ne bir sıkıntı var görebiliyoruz. Ayrıca bir de takma sökme işlemi var. Şuradan çekelim. Şöyle vidaları çıkaralım. Buradan jantları da fren disklerini de çıkaralım. Fren baltası. Şimdi bunun içindeki çıkar mı? Çıktı. Şunun içindekini oraya ya da bakalım hangisini çıkarabiliyoruz şimdi. Evet, şunu çıkarabiliyormuşuz. Bu araba da bayağı eskimiş. Diğer bunu çıkaralım. Şunun içindekini çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz. Çıkaralım. Sonra evet. Bunu çıkaramıyormuşuz. Olmayacak diyor. Bu kadara gerek var mı? Yok. Bizim engelimizi bir şekilde engel olmuyor. Şimdi bize yağ filtresi diyor. Yağ filtresi burası. Hava filtresi diyor. Hava filtresi radyatör. Tamam. Şimdi böyle bir çekelim abi. İndirelim. Bakalım neler var.
Yağ filtresi harbiden gitmiş yani. Açalım abi. Girelim. Radyatör. Radyatörü sökmek için arkasındakini sökelim. Tamam. Söküyor sonra. Marş. Bakalım bize ne istiyordu? Tekrardan bakalım. Yağ filtresi, yakıt filtresi, hava filtresi. Üstteki neydi? Üstteki yağ filtresi. Daha hava filtresini bulamadık. Arkadaşlar bu kendini araba hava filtresi burada bir yerlerde hava filtresi olduğuna göre tahminen şuralarda bir yerlerdedir. Şu kapaklardaki şeyleri de kaldıralım, kilitleri. Arkadaşlar arabayı öğrenmek, arabanın iç yapısını öğrenmek için birebir bu. Hava filtresini bulduk yani. Şimdi hava filtresini de bulduk. Hava filtresi de bayağı büyük gitmiş. Sonra bize bakalım yakıt filtresi. Yakıt filtresi nerededir? Şimdi onu bulalım. Evet. Motor, yağ deposu. O fren servoru bitmiş. Gerçi arabada bitmeyen yer kalmamış da. Araba bayağı eskimiş. Arka kısma geçelim. Arabayı kaldır abi. Gidelim lütfen. Bu ne? Benzin deposu. Yapmaz. Arkada fazla bir şey yok anladığım kadarıyla. Tekrardan bakalım. Bu araca yakıt filtresi. Acaba bu tarafa mı bakmak lazım? Yakıt filtresi. Abi nereye koydunuz siz bunu ya? Akü, motor, ses kutusu, aksma. Mesela, aha yakıt hattı. Şurası. Arabayı indirelim mi? İndirelim. Arkadaşlar bu arada açtıkça yani motorun iç kısımlarına girdikçe tecrübe puanımız artıyor. Bu da daha iyi, daha geniş şeyleri almamıza yarayabiliyor. Şuradaki cıvataları çekelim. Şu neymiş? Onu çekemeyiz. Şu anda cıvatayı çekiyoruz. Tekrar.
Yakıt filtresini de bulduk arkadaşlar. Bu aracımız bu kadar. Şimdi bilgisayarımıza girelim. Ve bir yakıt filtresi alalım. Şuraya yazalım yakıt filtresi. Yakıt deyince zaten çıkar. Yakıt filtresi. Bakalım başka ne yokmuş bunda? Hava. Hava filtresi. Hava yapalım. Hava filtresi direkt çıkıyor zaten. Aynı Google gibi. Şimdi başka yağ filtresi, yakıt filtresi. Yakıt aldık mı? Yakıt aldık. Yağ herhalde. Aldık. Havayı aldık. Yağ akıt. Arabanın da bu arada bayağı sökülmedik yeri kalmamış ama evet yağ filtresi. Basmadığımız için yazmadı. Yağ filtresi bana mal olmuyor. Şimdi arkadaşlar olayımıza girebiliriz. Bak abi takmam motoru hemen takalım. Bak. Aslında bunları geliştirebiliriz. Daha iyisini alabiliriz. Zaten araba haşat olduğu için o kadar da uğraşmaya gerek yok. Tak abi şunu. Kapak bile, motor kapağı bile uçmuş yani. Ben bu aracı toparlamaya kalksam bayağı zarar ederim. Yani bu bile %57'ye gitmiş. Evet arkadaşlar bunu taktık. Gazı da takalım. Şimdi burada bizim işimiz bitti sanırım. Evet burada bizim işimiz bitti. Kaldır abi aracı. Şu an arabanın altına kaldı. Takma motoru. Şimdi bizim buradaki yağımız vardı. Buraya da takalım. Bunu taktık. Şimdi jantları takalım abi. Jant, her jant birbirinden kötü abi. Neyse. Şimdi dış ben ikisini takalım. Gerçi bu ben dış bile bu arabaya fazla. %73'lük taktık. Bu içindeki oyuncaktan alalım. Bunu arkada Çekiş hattı diyor. Onda şunu takalım. 59'du. Şurada gergi çubuğumuz var. Ben 64 arkadaşlar, zaten araçlar açlıktan çıkıyor. Yani normalde bunun masrafı dünya parası. Jantlar bile ölmüş ya. Evet. Bakalım. Tamam değil. Hava filtresi, hava filtresi. Bakalım. Hava filtresi tam bir filtre. Evet arkadaşlar, hava filtresi demek ki bırakmışız o benzin şeyi, evet, aynen boş duruyor. Hava filtresi. Tak abi. Kapağı da kapatalım. Şu filtreleri de kapatalım. Arkadaşlar normalde Arma 3'ü çekecektim. Arma 3'te bir aksilik oldu. Ekran gelmedi. Yoksa bunun yerine Arma 3'ü çekecektim. Ama bu araba simülasyonunu merak edenler için iyi oldu bakıma. Şimdi bunlara yıldız koyalım abi. İşi bitirelim. İşi bitirdik. Tecrübemizi aldık. Parayı kazandık. Şimdi bunun yerine bir tane güzel bir araç alalım. Bakalım neler var abi. Jeep alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Çünkü 3007 diyor. Benim tecrübe puanım 1700'lerde. O yüzden klasik araçlara devam edelim. Bir tane de geniş aracımız olsun. Kangoo tipi. Şu anda yükleniyor. Evet. Aracımız geldi. Alalım bunu sağ taşıya. Bu neyi varmış? Ne var abi? Yağ filtresi, yakıt filtresi. Ekstra boşaltması. Bu biraz daha basit abi. Aracın derdi büyük. O yüzden o konuya bir sonraki videoda çözüme ulaşacağım. Yani sizinle beraber. Şimdi bir daha bakalım. Yağ filtresi. Sen daha işte telefon çalıyor. Yağ filtresi tamam. Şu an abi. Diğerine geçelim. Ha, depo geldi. Sonra hemen bir sökelim şimdi. Tek tek. Sonra gel abi. Benim bir tane burada boşaltıcım vardı. Gel abi.
Şu kapağın altını tutmak lazım. Yani oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Yanlış yere de atabilir. Buradaki yağ filtresini boşaltalım. Şu an yağ akıyor ama nereye aktığını bilmiyorum. Bu kadar. Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi seni bırakalım abi. Şimdi bizim bunu su doldurmamız lazım. Boşalttığımız yağı doldur diyor bize. Şimdi boşalttığımız yağı dolduralım abi. Şurada evet, yağ doldurma yerimiz var. Doldur abi. Doldur abi. Ne kadar doldurursak o kadar iyi. Tamam abi. Tamam. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi kapıyı kapatalım. Bu iş çözüldü herhalde. Tamamdır. Şimdi yağ filtresi diyor. Hemen abi. Evet. Bu muydu? Bir daha bakalım. Peki yağ filtresi ne durumda? Yağ filtresi, yağ filtresi büyük ihtimalle hangisidir? Bunlar işe yaramaz. Bir tane yağ filtresi var. Kaldır abi bunu. Şimdi bunu aldık da geçirelim. Takmamız lazım. Doldur abi. Tamamdır. Arkadaşlar bu işimizi de hallettik kolayca. Maşallah seri seri gidiyor. Şimdi senin işin bitti abi. Şeyi de kapatalım. Basalım abi. Çözdük. Sıkıntı yok. Tamamdır. Ne var ki? Bir şey mi kaldı? Yani niye böyle bir şey dediğini anlamış da değilim. Bir şey de bırakmadık arabada ama vallahi böyle şeyler. Evet. Bakalım. Gel seni alalım abi. İnşallah kolay bir şey daha çıkar da zorlama. Bu arabada şekil. Bakalım senin derdin neymiş? Abi nedense hepsi de aynı. Bakalım sağda işimiz yok.
Şimdi tekrardan bakıyorum. Yağ filtresi, yağ değiştiriyor. Tamam. Evet, değiştirebiliriz. Abi gel. Çünkü bıraktığımız araç motor temizliği. Burada bir tane daha iş geldi. Yani şuraya boşaltalım. Boşaltalım. Şu an boşalttı. Evet, boşalttı. Şimdi çekelim abi. Şimdi bir tane bu arada bir yağ filtresi aldık. Bunu da aldık. Bir daha açalım. Tam yapıyor. Evet arkadaşlar, buradaki simülasyon oyunu gerçekten araba simülasyonu güzel yapmışlar. Ben beğendim açıkçası. Siz de eğer beğenirseniz bu videonun devamını çekmeyi düşünüyorum. Şimdi buradaki altı kaldıralım. Yağ filtresini de değiştirelim. Evet, değişti. Yani takmamız nedir? Bizim işimiz yapabileceğimiz bu kadar arkadaşlar bu araçta. Arkadaşlar bunu da gönderelim. Videomuzu sonlandıralım. Bakalım. Yanlış bastık. Yağ değiştirdi. Ölçüsünü boşaltmaya çalışıyoruz. Ölçüsünü boşalttık herhalde. Ben mi yanlış yaptım? Tekrardan değiştirelim. Şu anda taş bir şekilde. Şimdi tekrardan bakalım. Evet, şu anda oldu. İlla taşması gerekiyor. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz bizi Facebook ya da YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Bu oyunun ara ara videolarını çekmeyi düşünüyorum. Sizden bu konuda yorum ve düşüncelerinizi bekliyorum. Videonun altına yorum ya da düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Çünkü sizin düşünceleriniz ve yorumunuz bizim için önemli. YouTube kanalına ve Facebook'tan bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Çünkü siz bize ne kadar destek olursanız biz de o kadar büyüyebiliriz, gelişebiliriz. Sizler de videoyu Paylaşacağım. Bunun devamı da gelecek. Fakat ara ara dediğim gibi çerezlik olacak. Yani ara öğün dediğimiz şey yapacağız. Buradan son olarak bir tane daha iş alalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.